Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Birçok dostumla, arkadaşımla, akrabamla nedense politika tartışmasına giremiyoruz, tartışma yapamıyoruz. Bu konuyu sizlerle irdelemek istiyorum. Fikrimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Her nedense herkes ringde dövüşen boksörler gibi köşesini ve gardını almış durumda. Nedense köşe ve gard alınınca boksörler gibi birbirimizi hasım zannediyoruz. Hatta ve hatta ortadaki hakemi dahi hasım olarak kabul ediyoruz. Bu bazı karşılaşmalarda, boks karşılaşmalarında oluyor. Hepiniz de biliyorsunuz. Bunun yanlışlığını ve hepimizin yaptığı, benim de yaptığım bu yanlışlığı bazen konuşmak istiyorum, irdelemek istiyorum ve dostlarımla, arkadaşlarımla, tanıdıklarımla veya tanımadıklarımla düzeyli, seviyeli politik bir tartışma yapmak istiyorum. Sosyal medyada olsun, diğer mecralarda olsun görüyorum ki herkes diğer bir tarafı kötülüyor, diğer bir tarafın eksilerini hedef alıyor. Doğrudur. Diğer bir tarafın eksilerini elbette konuşmamız lazım. Yanlışlıklarını konuşmamız lazım ama bu demek oluyor ki sizler haklısınız. Sizin savunduğunuz görüş haklı. Burada görüyorum ki, dinliyorum ki özellikle muhalefet iktidar partisini ve liderini hedef alıyor. Ama bir şey eksik kalıyor. Rol yapıyor deniliyor. Bunlar iyi şeyler değil, icraatlar değil deniliyor. Bunların hepsini doğru kabul etsek de peki sizler ne yapacaksınız? Sizler niçin ondan daha iyisiniz? Sizlerin fikirleri nedir? Fikir üzerinde bir türlü tartışma yapamıyoruz. Onların görüşlerine karşı bir soru sorulduğunda ise hemen örneğin iktidar partisini savunuyor durumunu düşürüyorlar tartışma yaptıkları kişi, yani benim birçok kişiyle yaptığım tartışmalar böyle. Aslında soruyu çıplaklığıyla dinleseler, soruyu çıplaklığıyla cevap verseler böyle kısır tartışmalar içine girmeyeceğiz. Konuyu tartışacağız. İnsan savunduğu fikrin neden doğru olduğunu başkasını kötüleyerek ispat edemez. Böyle bir duruma düşülüyor. Karşı tarafın hangi politik görüş olursa olsun icraatlarının yanlış olduğunu, yalan olduğunu farz etsek de peki sen onun yerine neler yapacaksın? Neden bu yanlış? Yanlışsa doğrusu nedir? Bir türlü bunları tartışamıyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla muhalefet bu konuda çok yetersiz. Muhalefet sadece iktidarı kötüleyerek iktidar olabileceğini sanıyorsa ve öyle sandığını zannediyorum, Çok yanılıyor. Bizim gibi oy veren kişileri ikna edebilmenin tek yolu iktidarı kötülemek değildir. İktidarı kötüleyerek daha fazla antipati kazanıyorlar. Antipati oklarını üzerlerine çekiyorlar. Çünkü bir kişi diğer bir kişi ona inandıysa dolaylı olarak o kişinin inandığı şeyi ve o kişiyi kötülemiş oluyorsunuz. Psikolojik olduğunu düşünüyorum bunun. Ama dediğim gibi benim gibi birçok kişi parti gözetmeksizin, yandaş olmaksızın bazı tartışmaları yapamıyoruz. Çünkü karşındaki kişi biraz önce de söylediğim gibi seni politik hasım yerine koyuyor. Hasım yerine koyunca da beni ikna edemiyor. Ben de fikirlerimle onu tartışamıyorum. Ben de onu ikna edemiyorum elbette. Ben neden bu soruları soruyorum diye. Anlatıyorum, inandıramıyorum. Çünkü benim sorduğum soruların bazılarını iktidar partisi kullandığı için, sorduğu için inandırıcı olmuyor. Bunu nasıl inandırmam lazım? Nasıl inandırmamız lazım? Onu da bilmiyorum. Benim beklentim bu kişilerden konuyu beni veya karşısındaki kişileri hiçbir yere koymadan tartışsınlar, tartışabilsinler ki biz de doğru kararlar, doğru oylar verebilelim. Sadece biz iyiyiz, şu kötü demekle bu işler olmuyor. Örnek vermek istiyorum. İktidar partisi şimdiye kadar icraatlar yapmış ama diğer parti bu icraatları karşı çıkıyor. Karşı çıktığını anlıyoruz. Kötü bir şey diyor kendilerince ama yerine koydukları hiçbir şey yok. Ben gelince şunu daha iyi yapacağım veya şu şekilde yapacağım diyerekten hiçbir söz ve icraat bulamıyorum. Verdikleri sözler, icraatlar ise mecbur kaldılar son dönemde. İçi her şeyle doldurulabilecek, yani dipsiz kara delik gibi cümleler. Bunu herkes istediği gibi doldurabilir. Açık, net, somut olarak hiçbir şey vermiyorlar. Neden onları seçmemiz gerektiğine dair bizi ve bizleri ikna edemiyorlar. Ben ikna olamıyorum. Türkiye'deki politikanın bu düşük seviyede olmasının sebebi bu döngüden çıkamamamızdır diye düşünmekteyim. Farz edelim ki Erdoğan kötü, Erdoğan'ın partisi şu kötülüğü yaptı ülkeye. Peki sen gelince ne yapacaksın? Senin verdiğin söz ne? Nasıl bu işi düzelteceksin? Kimlerle düzelteceksin? Somut olarak hiçbir şey yok maalesef. Somut olarak bir şey veremedikten sonra insanoğlu doğasının gereği diğeri rol de yapsa, dedikleri gibi yalan da söylese umuda bağlanmak ister. Çünkü diğer bir taraf hiçbir şey vermiyor. Sadece kötülemekle bu işler olmuyor. Olmadığını bu muhalefet partisi ve muhalefet partisini savunan kişilerin iyi analiz etmesi gerekiyor. Beni ikna edebilmeleri için ben diğer partiye oy vermemem üzerinde odaklanacaklarına beni ikna etme yoluna geçmelerini, seçmelerini isterim, dilerim. Bir anlık olsa bile diğer bir parti kötü olduğunu kabul etsek bile sen neden iyisin? Onu açıklarsan beni daha iyi ikna edersin. O yüzden bizim politik tartışmalarımız kısır döngüden çıkamıyor maalesef. Bu kısır döngüden hepimizin çıkması lazım. Benim Kılıçdaroğlu'na neden oy vermem gerektiğini anlatmaları lazım. Kitleleri ikna etmeleri lazım. Yeter artık gitsin bu adam söylemi yeterli değil. Sizin için yeterli olabilir ama birçok kitle için, oy verenler için yeterli değil. Siz kişilere veya diğer partiyi kötülemeye odaklanacağınıza yapacak olduğunuz işlere odaklanırsanız, bunları halka, oy verenlere, bizlere anlatma yolunu seçerseniz belki daha etkili olursunuz. Daha seviyeli bir politika ülkemize de yerleşmiş olur. Beni ikna edin, ben size neden oy vereyim? Ama iktidarı kötüleyerek değil. Beni bu şekilde ikna edemezsiniz, oyumu alamazsınız. Hele hele çobanın oyuyla benim oyum bir mi? Sıradan insanın oyu, cahilin oyuyla benim oyum bir mi? Söylemine devam ederseniz hiç alamazsınız. Çünkü sizler o cahilin vekilliğine soyunuyorsunuz. O cahilin oyuna ihtiyaç duyuyorsunuz. Aklınızı başınıza alın. Bu ülkenin halkı eski taktiklerle artık ikna edilemez. Köprünün altından çok sular geçti, çok sular aktı. O yüzden birazcık seviyeli ve konuya odaklı tartışmalara girin. Kendinizi anlatın önce. Başkasının kötü olduğunu başkası da görebilir. Sizin gördüğünüz kadarıyla diğerlerinin de gözü var, kulağı var. Elbette arada bir çok üstüne basmamakla beraber bunlar anlatılmalı ama asıl konu siz iktidar olunca neler yapacaksınız, neden sizleri seçmeliyiz? Beni ikna edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Finlandiya'dan tekrar hepinize sevgiler, selamlar. Esen kalın, hoşça kalın.